Merhabalar. Geçen sene elektromanyetik silah yapmıştık. Silah sistemi yine bir bobinle çalışıyordu ama o zaman mıknatıs fırlatmıştık. O zaman bir söz vermiştim. Çok daha güçlüsünü yapacağım diye. Bu sefer sistem değişikliğine gidiyoruz. Yine sistem bobinle çalışacak ama bu sefer mıknatıs değil metal fırlatacağız hedefe. Bir tane makara yaptım. Bu makaralara bobinlerimizi saracağız. Şurada gördüğümüz parlak olan bakır bir boru. Etrafına da plastikten şöyle parçalar kesip makara haline getirdim. Devrede bir de tristör kullanacağız. İkinci bu namlumuz olacak. Bu namlu plastik olabilir, karbon olabilir, bakır olabilir. Ee, metal hariç, yani demir çelik haricinde her şeyi kullanabilir. Sonrasında bir de kondansatörümüz olacak. Bu kondansatör de yaklaşık altı bin mikrofarad, dört yüz volt civarında. Her bir tristöre bir kondansatör, yani bir bobin, bir bobin, bir kondansatör ve bir tristör şeklinde çalışacak. Çalışma sistemini anlatayım. İlk önce otuz mikron şöyle ince bir telden yaklaşık elli tur buraya bir sargı yapacağız. Sonrasında üzerine izole bant çekeceğiz. İki tane ucumuzu şuradan doğru dışarı çıkartacağız. Sonra üzerine bir buçuk milim telden, bakır telden, izoleli telden aynı şekilde bakırı sararak makarayı dolduracağız. O da yaklaşık on on iki metre kadar alacak. Yani iç direnci de sıfır beş ohm civarında olacak. Bu makarayı sonuna kadar dolduracağız. Nasıl çalıştığını biraz anlatayım size. Buraya ince sargıyı sardık elli tur kadar. Üzerine de kalın bobinimizi sardık. İlk startı verdiğimde, ateşlemeyi verdiğimde burada bir manyetik alan oluşacak. Büyük bobinin üzerinde. Kondansatör buraya boşalacak. Sonrasında altındaki küçük sargı, yani ince telin üzerinde bir enerji oluşacak. Yani primer ve sekonder gibi düşünün. Orada oluşan enerjiyle önündeki bobini kontrol eden tristörü süreceğiz. Ne demek? Burada küçük bir voltaj oluşacak ince telden. O tel buradaki tristörü sürüp büyük bobini çalıştıracak. Yani çarpanımız olacak. Bundan sonraki, yani burada çalışan bobinin oluşturduğu manyetik alan buradaki tristörü sürüp buradaki bobin sürecek ve bu böyle devam edecek. Yani her bir bobin önündekini sürecek. İlk önce makaramızı sararak başlıyoruz.
Bobinimi sardım, bitirdim. Üzerine de izole bant sardım ki şimdi esas saracağımız kalın bobin alttaki bobine temas etmesin, güvenlik amaçlı izolatör olsun diye bantımı sardım. Şöyle gördüğünüz gibi iki tane de uç çıkardım. Burada yaklaşık elli tur bobin var. İlk turumu sardım. Şimdi ikinci, üçüncü, dördüncü makarayı doldurana kadar devam edeceğim. Bobin sarımını bitirdim. Kalın telimi güzelce sardım. Bir de böyle vernik niyetine yapıştırıcıyla tutkalla güzelce yapıştıracağım ki titreme yapmasın. Teller birbirine iyicene yapışsın. Boşluk olmasın diye. Bir tane de ucumuz vardı çekirdeğimiz. Tek bobin olarak atış yapacağım. Bu deneme atışı. Masanın bu kadar karışık olduğuna bakmayın. Bir kondansatör, bir tristör, bir de bobinimiz var. Kondansatörümü şarj ettim. Voltajım doldu. Bobinim atışa hazır. Çekirdeğimi yerleştiriyorum. Gönderiyoruz. Çok güzel. Bakın. Yarısına kadar girdi. Bir atış daha yapalım. Sonra çift bobine geçelim. Bakalım ne kadar değişiklik var. Gücü görelim. Atışa hazırız. İkinci atış. Süper. Bakın. Çok iyi. İki bobinimi yerleştirdim. Her şey hazır. Ama bu sefer kartona atış yapmayacağız. Teneke kutumuz var. Buna atış yapmak istiyorum. Şöyle koyayım. Hemen kondansatörlerimizi de dolduralım. Voltajımız yükseliyor. üç yüz volta geldik. Hedefimizi yerleştirelim. Çekirdeğimizi takalım. Her şey hazır. Atışa geçiyoruz. Mükemmel bir atış oldu. Girdi. Çıktı. Kartona girdi. Bu karton da çok sağlam bir kutu. Tablet kutusu. Demek ki çift bobin ciddi çalıştı. Mükemmel bir atış oldu. Beklediğimden fazlası.
Yani bunu biz eğer beş, altı, yedi, on bobin yaptığımızda duvara delik açacak hale gelir. Bir küçük hatırlatma yapmak istedim de buradaki en önemli unsur zamanlama. Yani bobin doğru zamanda birbirlerini sürmezse bu sistem kesinlikle çalışmaz. Burada görevi yapan, üstlenen alttaki küçük sargımız ve tristör. Onun sayesinde bu sistem çalışıyor. E, akla şu soru gelebilir. Ya bunu komple tek bobin sarsak çalışmaz mı? Hayır, çalışmaz. Çekirdek içeri girdiğinde ortalarda bir yerlerde kalacaktır, çıkmayacaktır. Ben bunları çok daha önce denemelerini yapmıştım. Bu sistem çok iyi çalıştı ve gelişmeye müsait. Hadi atışlara devam edelim. İki kutu denemek istiyorum. İki kutuyu arka arkaya yerleştireceğim. Şöyle bir atış yapalım. Delik olmayan bir yerden. Yani şurada delik yok. Şöyle olsun. Şunun da temiz yerini alayım. O da şöyle. Tamamdır. Kondansatörümüz doldu. Birinciye girdi çıktı. Onu deldi. İkinciye girdi. Orada kaldı. Yani üç delik delmiş olduk. Ee, bakalım dört bobin beş bobin yapınca neler olacak? Şimdi benim iki tane daha bobinim olacak. Üstüne ilave edeceğim. Belki beşe tamamlayacağım. üç de olabilir. Onu yapmaya çalışacağım. Yani şuradaki namluyu doldurmaya çalışacağım. Geliştirilebilir bir durum. Tristörler çok iyi çalıştı. Böyle olacağını bu kadar düşünmemiştim esasında. Müthiş bir güç elde ettik. Artık öteki videoda dört ya da beş bobinli yapacağım ve başka şeylere atışlar yapacağız. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.